Merhaba arkadaşlar, ben Berat Bey. Bugün video çekiyoruz. BR derecedeyiz. Sözüm var size. Bugün videomuz BR derecede
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
oynayacağım işte.
I promise.
Şimdi şöyle güzelce atlayalım. Boks salonuna atlayacağım. İnşallah kalabalık olur. Bismillahirrahmanirrahim. O 2, 3 adam var. 4, 4, 4. 4'müş. 3 adam var. Yapma, ben burada yer var zannediyorum. Tamam, sıkıntı yok. Diyeceğim var. Sıkıntı var. Yapma ya. Çok kötü oldu. Silah bulamadım. Ben orada şey var zannediyorum. Çok kötü oldu.
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
Evet, çok kötü oldu. Kalabalık olur bura muhtemelen. Şu yere atlayacağım. Yetişmeyecek. Şu evlerden... Yo, yetişir lan. Şu evlerden loot yapıp direkt şuraya gideceğim. Bu arada bu videoya 5000 like gelirse kardeşimle sadece nasıl diyeyim? Toki diyorum. VS atacağım ben. Kardeşimle VS atacağım. Yani Mehmet Gaming'le. Bayağı ünlü bu arada. Mehmet Gaming'le VS atacağım. Ve kendisi 9 yaşında. Bu kişiyle VS atacağım. Eğer çok beğeni gelirse ama. Ama çok beğeni gelirse yani böyle. Ama 5000'i de böyle nasıl diyeyim geçiyor, 10.000 falan oldu. Emin'le atacağım. Emin Gaming'i biliyorsunuz tabii. Zaten ünlü o. Bu ikisiyle de bir anda atmamı istiyorsanız 15.000 like isterim. Söyleyeyim. Hemen bir abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle. Mehmet de altta kanalını bırakacağım. Onu da bir abone olabilirsiniz. Adam hiç yok ya. Şansıma. Her zaman adam olmamasını isterdim. Şimdi adam olmuşsun, son şansıma. Ciddi misin? Oo, evet. Şöyle. Loot'um şu an tam. Çok iyi. Seviye kaskım yerim de full. Kitim bir tane var. O sıkıntı. Aşağıda net kit var.
Arkadaşlar eğer görev vermek isterseniz yorumları yazabilirsiniz. Sıkıntı yok görevlerde. İstediğiniz görev verirsiniz. İşte kulübeyle win al, sade kulübeli lootuyla falan. Çok iyi kişi istiyor ama bu aralar hiç gelmiyor görev. O yüzden yapamıyorum. Lütfen atın yani. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi Mehmet Gaming'de tam vs atacağım. Onunla oynayacağım. Arkadaşlık da önceki videoyu izleyenler görmüştür. Onu arkadaşlığa ekledim ben. Diyeceğim adam var. Şaka gibi. Lootlanırken mi çıkarsın be? Evet, şaka gibi. Pompalı oynuyor. Yes, aldım. Abi bak bir anda arkalıyor ya. Şunu hiç sevmiyorum işte. Ama aldık neyse ki. Bu arada arkadaşlar Sakarya'da sıralamadayım. Oradan da bakabilirsiniz. 14. sıradayım UMP'de. Ama Sakarya bakın unutmayın. Sonra ben bulamadım, edemedim falan demeyin. Şöyle. Biliyorsun şu an iyi. Motorla bu arada gitmeyeceğim, yürüyerek gideceğim. Ses yaparsa adamlar anlayabilir. Rushlamayacağım adamı. Ben rushlamak istiyorum da. Adam sadece bir kere çıktı, onu da öldürdüm. Kaskım yine mi full? Hasar yedik. Yaptık onu. Bakalım başka kimler var. Oyuna bayağı iyi, çok kill alanı vurdular hep lan. Bir ekip var galiba bu maçta da. Hiç kill alamadım ya. Şu evlere doğru gideceğim. Aa, haritada gördüm adam var. Bu arada arkadaşlar hile değilim. Haritada gördüm. Bakın sis attı. Lütfen yorumları hile, bot gibi şeyler bırakmayın. Nereden mi? O çatıda mı? Çatıda diyorum. Şurada mı? Galiba orada.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah pusmuyorsun. Bismillah diyecektim. Adam var hemen önünde. Hadi. Ah. Yanar. Kit basmasını izin vermem lazım. Güzel bir şekilde. Maalesef. Ah. Çok güzel gittim ya. MP40 varmış. Ben aslında iyi vurmuşum. Bayağı ilerledik. Kaçıncı oldum? 11. güzel en azından. Bisiklet adamın içinden. İsmi neymiş bu arada? İyiydi. Çok iyiydi. Hemen ikinci maça geçelim. Evet canlarım ciğerlerim, ikinci maçımıza devam ediyoruz. Bir Pochinki atlarız. Pochinki maçı diye yaparız inşallah.
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
Arkadaşlar bu arada tuşlar çok belli oluyorsa, rahatsız oluyorsanız yorumları lütfen yazın.
I promise.
Ben yeni yaptım. Onların görünüşü, opaklık falan. Onu çok görüyorsanız, abartmayın da böyle çok görüyorsunuz, rahatsız oluyorsanız yazın lütfen onu da yorumlara. Bu arada hassasiyetimi isteyenler ilk videodan bulabilir. Önceki videoda işte yani. Direkt adamlara başlayacağım burada. Ne? Çok güzel öldü bu arada. Kafa vuruşu mu? Şansa bağlı kill alıyor bu arada ya.
I promise.
İyi de oynamıyor. Üzüldüm buna. Şansa bağlı kill alıyor ya. Oraya atlayacağım da adam. Tabancalıymış ya. Tövbe tövbe. Bir de sniper var. Dur mermi yine.
Of, of, çok sinirli. Yakın temas yapar. Uzak temasım yok. Diyeceğim. Yakın teması düzelttik. Yakın temasım, uzak temasım da var abi. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Bu videomuzu ben sakın ben burada duracağım. Beni hala bir fark etmedi. Burayı temizleyerek çıkmam lazım. Tam mermi yok. Hadi neredesin? Hayır yapma. Ya duvar açamadım. Ya kanka. Yapmayın şunu aga. Yapmayın arkadaşlar ya. Ayıp değil mi kanka yani? Gel lan gel. VS gel Allah aşkına. VS gel lan. Gel oğlum. Eğer isteğimi kabul ederse VS atacağım onu. Bunu unutmadım. Kafam aklımda. Şöyle. Bu maçı da bir kille bitirdim ya. Çok kötü gitti. Maçlar çok kötü şu an. Neden böyle oldu? Ama iyi oynadım bak. Hep arkaladı. Canımı azalttı. Şansa bala. Çok kötü şeyler oldu. Videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüm. Görüşürüz. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.